Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Jin Dobre, Yore Gelt, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elahir, Boreda, Habari, Dilam, Şvido Bisa, Doginan, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız. Günaydın. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bazıları tarafından unutturulmaya çalışılsa da. Yerine başka şeyler, başka zaferler konulmaya çalışılsa da en büyük zaferimizin 99. yıl dönümü, ulusal bağımsızlık savaşımızın zaferle sonuçlanmasının 99. yıl dönümü kutlu olsun, mutlu olsun. Hepimiz için bu onurlu günün tekrar anılması bir kez daha mümkün olsun. Bu sabahki yayını zafer başlığıyla açtık. Ee, anlamını göreceksiniz. Her zaman yaptığım gibi Nutuk'tan hareket ederek bugün ben Zafer'i anlatacağım size. Biraz bağımsızlık hikayesinin ne olduğu üzerine konuşacağız. Merak etmeyin öyle hamasi şeyler falan bugüne kadar olmadı. Bundan sonra da olmaz. Rahat olun. Burada anlatacağımız şey ayağa yere basan somut bir gerçeklik olacak. Ve onun hareketiyle birlikte Bugünü görmeye çalışacağız. Bazılarının öyle sık sık atıp tuttuğu bir hafta önce sınırımız Afganistan'dan başlar derken bugün sınırın nereden başladığını düşünmeden üstelik bunu ülkü adına bir yerlere sokuşturmaya çalışanları göreceğiz. Başka bir yönden mesela bir başkomutanın yerine gerçekten yeni bir başkomutan konabilir mi? Yoksa hafızadaki başkomutan böyle yeri değiştirilmeyecek bir insan mı? Bir parça bunları göreceğiz. Hepsini konuşacağız ama hepinizden rica ediyorum. Lütfen siz Yayını paylaşın, diğer dostları da çağırın. Herkes burada olsun. Ben de aynı şeyi sosyal medya üzerinden yapacağım. Aynı çağrıyı tekrarlayacağım ve herkesi buraya çağıracağım. Diyeceğim ki, "Gelin hep beraber konuşalım. Çünkü burada anlatılan hikaye kelimenin tam anlamıyla bizim hikayemiz." Yani burada başkasından alınmış, başkasından getirilmiş hiçbir şey yok. Emin olun olmayacak. Hiçbir şekilde olmayacak. Söz veriyorum size. Sadece şunu duyacaksınız burada. Yaşanılan bugün 99. yıl dönümünü kutladığımız bu zafer hakikaten ne anlama geliyor acaba? Birilerinin mesela bir cami minberine çıktığında elinde kılıçla beylik tasladığı günlerin aslında bu 99. yıl dönümü kutlanan zaferden hareketle gündeme gelebildiğini bilmesi lazım mı değil mi? Bir parça bunu konuşacağız. Bugün Malazgirt Meydan Muharebesi'nin Türklere Anadolu'nun yurt olarak açılmasının yıl dönümü kutlanırken Türklerin o yurdu savunarak bugün bir ulus devlet olarak varlığını sürdürebilmesi nasıl mümkün olmuş? Bir parça onun üzerinde konuşacağız. Her yönden gelen sadece bir tane değil sağcısıyla solcusuyla inançlısı inançsızıyla her yönden gelen ve ortak düşman olarak bellenen Atatürk'ün aslında ne yapmaya çalıştığını anlatacağız. Üstelik kendi sözleriyle. Üstelik o sözleri hani bazılarının söylediği gibi işte bilmem ne olurken bilmem ne arkadaşına söylemiş. Öyle değil. Kalabalıklara, kendisini dinleyen insanlara günler boyu hitap ettiği söyleviyle, nutkuyla anlatacağım ben size. İstiyorum ki kafanızda kalan şey sadece bu olsun. Yani anlatılanlar, yani bilinenler, yani sizde gündeme gelen şeyler başkalarına da anlatılabilecek şekilde olsun ki insanlar zaferin gerçek anlamını algılayabilsin. Bugün neden sevinmek zorundayız biz? Neden bu mutluluk aslında yurdun, bu yurdun varlığını bize e, anlatıyor, anlamını biraz daha fazla gösteriyor. Biraz onun üzerine konuşalım. Yayının ikinci bölümünde göreceksiniz gazetelerde özellikle iktidar gazetelerinin tamamında 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı saklayabilmek için herkes elinden geleni yapmış. Sadece onlar mı? Hayır değil. Bütün e, gazeteler. Yani Mesela kendini solcu olarak adlandıran gazetelerde biliyorsunuz hiç değişmez bu hep söylüyorum ya hani ortak düşman olarak görülür. Çünkü kimi için sosyal medyada varlık gösterme yöntemidir bu kimi için kendi etnik siyaset güdüsünün biraz daha ortaya çıkmasıdır. Açıkça söyleyeyim Evrensel Gazetesi'nde göstereceğim yayının ikinci bölümünde size ya. şu kadar bir haber var 30 Ağustos'ta ilgili diyor ki bütün yurtta kutlanacak. Ne kutlanacak, ne işe yarar mesela zafer bayramı? Öyle bir şey yok, ondan bahsedilmiyor. Onun dışında mesela yeni şafak öyle bir yere sokmuş ki zafer bayramı haberini aramanız gerekiyor gerçekten. Sabah gözümüzün içine soka soka bir ihsiya haberi yapmış, onun içinde ararsanız bir 30 Ağustos haberi buluyorsunuz. Şu mu demek? Yani gazeteler ansa, gazeteler birinci sayfaları yüklü çıksa çok daha mı iyi olacak? Ya böyle bir şey olmayacağını biliyoruz zaten. Nasıl ki Atatürk'ü anlamanın başka kuşaklara da herkese anlatmanın yolu heykellerini sağa sola dikmek demek değilse bu da aynı şekilde. Ama en azından özellikle bugün böyle yokluk, yoksunluk yaşadığımız bir dönemde bu zaferin manasını insanlara algılatabilmek bence son derece önemli. Böyle olmalı diye düşünüyorum. Neden 99. yılını kutlarken zafer bu kadar önemli? Anadolu'nun Türklere bir yurt olarak açılmasının böyle söylediğin zaman da işte faşistsin, bilmem nesin falan diyorlar. Hayır öyle değil. Gerçekten 1071'in Malazgirt'in anlamını anlayabilmek bunun için son derece önemli. Ama yurdun kaybedilmesinin manasını bilmedikten sonra nasıl geldiğinizin ne önemi var sorarım ben size. Hakikaten ne işinize yarar nasıl geldiğiniz? kovulmanızın yöntemi gözünüzün içine sokularak gösteriliyorsa ne demektir? İnsanların size anlattığı bir takım anlaşmalar ortaokulda, lisede, tarih derslerinde üstelik kendi de o tarihi özümsememiş tarih hocalarının anlattığı derslerle aldığınız hamasi nutuklar ne işinize yarar? Gerçekten ne olur onları öğrendiğiniz zaman? Günü geldiğinde unutursunuz. Günü ne zaman gelir? Ben size söyleyeyim okullar bittiğinde çünkü bizde her zaman eğitimden kastedilen şey öğretimdir aslında. Ve o zorunlu süreci yani 4 artı 4 artı 4 12 yılı tamamladığınızda başınızın göğe erdiğini zanneden insanlar. Ve bu nedenle mesela 4 yıllık üniversitede tarih okuyup, tarih öğretmenliği okuyup okullarda tarih anlatan insanların pek çoğu İyiler lütfen bundan alınmasın ama pek çoğu böyledir. Benim de yaşadığım tarih hocalarının çoğu böyleydi. Siz de elinizi vicdanınıza koyup düşünün. Size anlattıkları şey kitaplarda yazanlardır. Yani oradaki öğretim aslında sizin de kafanız çalışıyorsa öyle insanlarsanız kitapları açtığınız zaman görebileceğiniz şeylerdir. Eğer bunu gerçekten özümsemişseniz mesela bir çapsıza şunu söyleyebilirsiniz: Bugün o minberde elinde kılıçla durabiliyorsan. Bugün o minberde elinde kılıçla yiğitlik taslayabiliyorsan, bugün o minberin üzerine çıkabilme gücün bir kurumsal yetkiyle birlikte sana aitse, bugün 99. yıl dönümünü kutladığımız o bağımsızlık zaferinin sonucudur bu. Yani bugün sen İstanbul işgal altındayken elinde kılıçla o şovu yapamazdın. Ayasofya'yı tekrar ibadete açtık diyemezdin. Bunu sen de bal gibi biliyorsun. Ama yerine başka bir şeyler ikame edip insanlara başka bir şey sokuşturduğun o büyük zafer, sokuşturmaya çalıştığın o büyük zafer var ya, anlamını asla yitirebilecek durumda değil. Bugün insanlar sadece gazete manşetlerinden görmeyecekler ki bunu. Sağda solda, sosyal medya üzerinde mesela çok hamasi mesajlarla. Üstelik hani Acayip yerlere gelmiş mesajlarla. Mesela devam eden Avrupa voleybol, kadınlar voleybol şampiyonasının fotoğrafları eşliğinde de görecekler. Zafer anlatacak insanlar onun üzerinde. Yok öyle bir şey değil bugün konuştuğumuz. Ulusal bağımsızlık mücadelemizin 26 Ağustos'ta başlayan büyük taarruzla birlikte 30 Ağustos'a yani kati zafere ulaşmasının yıl dönümünü kutluyoruz. Bugün 99. yıl dönümünü. Ama iş sadece o gün anmakla olmuyor ki. O günün ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Üzerine Atatürk'ün <laughs> bugün kendini biraz daha farklı yerde konumlandırmış gazetelerin anlattığı o büyük kahramanlık hikayeleri içinde anlatılanları da biliyoruz. O değil derdim benim. Ben size bugün başka bir şeyden bahsedeceğim. Öyle çok uzun don gibi çektikçe uzayan bir yayın falan olmayacak merak etmeyin. Öyle bir hamasi nutuk da olmayacak işin içinde. Gerçek bir nutuk, gerçek bir söylem olacak ve biz işin gerçeğini kavramaya çalışacağız. Şunu soracağız. Neden önemli ya? Bu zafer neden önemli kardeşim? Evet, bağımsızlık mücadelesi Bandırma vapuruyla başlayan, Anadolu'ya açılan, orada bu savaşı, ulusal bağımsızlık mücadelesini yürütecek olan yalnızca bu millettir diyerek milletin iradesini anlattım yani ise 1921 anayasasında meclisin elinde bütün yetkileri toplayarak egemenliği gökyüzünden yeryüzüne indiren insanların yapmaya çalıştıkları nedir? Hakikaten. Çünkü o güne kadar bununla ilgili pek çok adım atılmış durumda. O adımların bir manası var ki bugüne kadar gelinmiş durumda. E o zaman 30 Ağustos sadece bunların üzerine güzel şık bir dolma kalemine atılmış bir imza mıdır? Elbette değil. Bu bir anlayışın yıl dönümü aynı zamanda. Bizim bugün konuşacağımız anlayışın. Atatürk'ün Nutuk'ta anlattı. Pek çok şey var biliyorsunuz. Ulusal bağımsızlık mücadelesini anlatırken 19 Mayıs'ta Samsun'a ayak basmasıyla birlikte yurdun genel durumunu, panoraması, panoramasını çizerek başlıyor önce. Yani yoksulluktan, yani yokluktan, yıllar süren savaşlardan yorulmuş halktan bahsediyor önce. Ama o halkın organize, organize edilmesi, o halkın tekrar zafer inancıyla birleştirilmesini de anlatıyor. İşte 30 Ağustos ilkin o mücadelenin gerçekten bir bayrağa ulaşmasıyla bitiyor. O anlamıyla önemli. Ama bu kadar mı? Değil. Bakın nutukta hani burada sıkça konuşuyorum ya sıkça anlatmaya çalışıyorum. Özellikle siz de kullanın ne olur okuyun diyorum. Burada çünkü anlatılmış bu. Üstelik dediğim gibi bu anlatım birilerine arkadaşını anlatmış yakın çevresine söylemiş falan değil bir kalabalığa hitap sırasında anlatılmış. O gerçekliklerin içinde Mustafa Kemal Paşa'nın anlattığı Nutuk sırasında da tekraren yazılarıyla dile getirdiği bir gerçeklik var biliyorsunuz ee, Bekir Sami Bey, Bey başkanlığında bir heyet Londra konferansı düzenlendikten sonra o konferansın içinde aslında itilaf devletleriyle bir araya gelip devam eden ulusal bağımsızlık mücadelesinin geldiği yeri belirli anlamlarıyla teyit ettiriyorlar fakat bu teyit tuhaf bir yana, yöne gidiyor. Bekir Sami Bey, Bekir Sami Kunduk aynı zamanda hani gayri resmi olarak da böyle söylenebilir sanırım. Türkiye Cumhuriyeti'nin adı konulmamış ilk Dışişleri Bakanı aslında. Meclis hükümeti adını aldığı yetkiyle ki o yetkiyi Yerinde kullanmadığı gerekçesiyle daha sonra görevine son veriliyor istifa ediyor kendisi bakanlıktan dışişleri bakanlığı görevinden ama yaptığı o toplantı sırasında yani Londra konferansı sırasında Sovyetler Birliği ile birlikte o dönemki adıyla Londra konferansında katılan heyetlerle bir müzakere süreci üretiyor. Müzakere sürecinin manası şu. Aslında görülüyor ki Anadolu'da direnen bir halk var. Hatta İstanbul hükümetinin temsilcisi de orada bulunmasına rağmen Kuvay Milliye'nin daha asıl söz sahibi olduğu söylenerek orada bütün hak ve yetki Bekir Sami Bey'e bırakılıyor. Bekir Sami Bey aslında Kafkasların özgürlüğü için de mücadele eden Osetya doğumlu biri. Ve Oradaki mücadele sırasında aldığı bazı kararlar eleştiriliyor yurda döndükten sonra da. Hatta bu sıkıntılı bir süreç yaratıyor. Sonra işte terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın da Atatürk'e suikast düzenlendiği düşünülen örgütün de içinde yer almak nedeniyle eleştiriliyor, yargılanıyor, beraat ediliyor falan. En sonunda kendisi hayatını Tokat'ta doğup büyüdüğü köyde nihayetlendiriyor. Oraya gidiyor ve orada yaşamaya başlıyor. Bizim bugün konuşacağımız bu insani hikaye değil. Başka bir insani hikaye. Harry Franklin bu yön diye bir adam var. Bu adam Fransa adına yani bizim açımızdan önemli şey şu. Fransa adına eski bakanlardan biri olarak Ankara'ya yollanıyor daha sonra Ankara Anlaşması olarak da nitelendirilecek ve hepimiz için bugün insanların çok fazla bilmediği üzerine çok fazla düşünmediği bir hüküm de ifade eden aslında Ankara Anlaşması'nın imzalanması sürecinde uzunca bir süre Ankara'da kalıyor. Atatürk'le yakın dostluk da kuruyorlar. Aslında kendisi sosyalist biri yani sosyalist kanattan sol kanattan bir siyasetçi ve yıllarını böyle geçiriyor ama Ankara'ya geldikten sonra Atatürk çok da böyle hani mütevazı bir ifadeyle aslında nutukta anlatıyor. Gardaki özel dairemde ağırladım kendini diyor. Ankara'yı bilenler gardaki o özel daireyi bilirler. Hap kadar bir yerden bahsediliyor aslında. Yani bugünkü köşkler, o saraylar, 1100-1500 odalı yerler falan yok. Öyle bir şeyden bahsedilmiyor. Mütevazı bir odadan bahsediliyor. Orada Atatürk'le iki hafta boyunca hem müzakere yürütüyorlar hem de Ankara'nın pek çok yerini geziyorlar. Hatta Henry Franklin Buyon'un şöyle de bir özelliği var. Atatürk'ün siyasi dehası. Hani bugün birçok çapsız yapamadığı her şeyi diplomasi aha da budur falan diye anlatıyor ya. Öyle değil. Diplomatik bir deha aynı zamanda. Atatürk çok daha etkin bir adım atıyor. Yunanların Ulusal bağımsızlık savaşından çekilirken yani İzmir'in tekrar geri alınması, zaferin net bir şekilde ifade edilmesinin ardından rica ediyor Anne Frank'in bu yönü Manisa oldu Ve orada Yunanların yakarak kaçtıkları Anadolu'da nasıl bir hasar verdiklerini kayıt altına aldırıyor ona. Üstelik bu öyle bir kayıt ki Fransa'ya ülkesine döndükten sonra bu kayıt, Uluslararası savaş belgelerinin içine de giriyor. Yani bugün birileri Anadolu'yu Yunanlar Kurtuluş Savaşı sırasında yaktılar, yıktılar dediğinde hadi lan oradan diyemiyorsa insanlar işte sadece o hani birilerinin anlamadığı, asla kafasının zihninin yetmediği diplomatik başarı olarak. Neyse. Henry Franklin bu yıl Ankara'ya geliyor. Ankara'da Atatürk'ün anlattığı Gardaki Mütevazı Daire'de ağırlanıyor ve uzun süre konuşuluyor. Şimdi demin Bekir Sami Bey'den bahsettim ya Bekir Sami Kunduk'tan. Ee, alakası ne diyeceksiniz? Burada Ankara'da yürütülen müzakereler ki daha sonrasında Ekim'in 20'sinden itibaren artık Ankara Anlaşması diye anılacaktır. İmzalanan gerçekten kayıt altına. Türkiye Cumhuriyeti daha cumhuriyet ifade edilmediği için Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetiyle Fransa arasında önemlidir çünkü ihtilaf devletlerinden biri ilk kez kendine ait olan cepheyi kapatır koşulsuz olarak. Yani bizim bağımsızlık mücadelemiz sırasında o çok kayıp verdiğimiz güney cephesi kapatılır bu anlaşmanın sonucunda. Orada uzun süreli müzakere sırasında aslında Londra konferansında Bekir Sami Bey'in de ısrarlı çıkışları karşısında aldığı bir kararla Fransa'nın bir kararını belirtiyor ve çok acayip bir ifade kullanıyor orada. Diyor ki: "Sevr evet bir oldu bitti anlaşmadır." Bakınız bu çok önemli bir diplomatik başarı aslında bu cümle bile. Ama diyor, "Sizin bugün bize burada anlattığınız ve misak-ı milli olarak tanımladığınız sınırlar kabul edilemez." Çünkü diyor Bekir Sami Bey bize Misak-ı Milli'den falan bahsetmedi. Atatürk'ün ilk çıkışı orada. İlk sertleştiği nokta aslında orada. Diyor ki eğer böyle bir şey yapmışsa hata yapmıştır. Ve sadece kendini bağlar. Bugün burada meclis hükümetinin temsilcisi olarak benimle konuşuyorsunuz. Ve ben size misak milliden asla ama asla geri adım atılmayacağını söylüyorum. İsterseniz savaşa kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bakın bu kararlılık iki hafta süren müzakereler sonucunda Ankara Anlaşması'na, ucu Ankara Anlaşması'na kadar gidecek süreci tetikliyor. Ama burada daha sonra yakın dostluk da kuruyorlar zaten ee, bu yolla. Onunla yaptığı görüşmeler sırasında kullandığı uzunca bir ifade var ve aynını nutkun içine de alıyor. Orada da konuşuyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de ifade ederken, CHP'nin kuruluş yıl dönümünde de ifade ederken aynı noktadan hareket ediyor. misak Milli bizde, bizim için neden önemli? Bir parça onu anlatıyor. Diyor ki, lütfen dikkat dinleyin. Mesut Yübüyüm. Tam bağımsızlık bizim bugün üstlendiğimiz görevin özüdür. Bu görev bütün ulusa ve tarihe karşı üstlenilmiştir. Biz bu görevi üstlenirken uygulanabilirliği hakkında şüphe yok ki çok düşündük. Fakat sonuçta vardığımız düşünce ve inanç bunda başarılı olabileceğimizdir. Biz böyle işe başlamış adamlarız. Bizden öncekilerin yaptıkları yanlışlar yüzünden ulusumuz sözde varsanılan bağımsızlığına gerçekte sahip değildi. Şimdiye kadar Türkiye'yi uygarlık dünyasında kusurlu gösteren neler akla gelebilirse hep bu yanlışlıktan ve hep bu yanlışla boyun eğmekten doğmaktadır. Bu yanlışla boyun eğmenin sonucu mutlaka ülke ve ulusun bütün saygınlığını, bütün yaşama yeteneğini kaybetmesine ve ondan yoksun kalmasına yol açabilir. Biz yaşamak isteyen, saygınlık ve onuruyla yaşamak isteyen bir ulusuz. Bir yanlışlığa boyun eğmek yüzünden bu niteliklerden yoksun kalmaya asla dayanamayız. Bilgin ya da cahil, dikkat, bilgin ya da cahil, ulusumuzun istisnasız tüm bireyleri, Belki içinde bulunduğu güçlüklerin tamamen farkına varmaksızın bugün yalnız bir amaç etrafında toplanmış ve fakat sonuna kadar kanını akıtmaya karar vermiştir. O amaç tam bağımsızlığımızın elde edilmesi ve devam ettirilmesidir. Tam bağımsızlık denildiği zaman elbette siyasi, mali, ekonomik, adli, askeri, kültürel vesaire her alanda tam bağımsızlık ve tam serbestlik demektir. Bu saydıklarımdan herhangi birinde bağımsızlıktan yoksun kalmak ulus ve ülkenin gerçek anlamıyla bütün bağımsızlığından yoksun kalması demektir. Biz bunu sağlamadan ve elde etmeden barışa ve huzura erebileceğimiz inancında değiliz. Şekil ve yöntem bakımından barış ve anlaşmalar yapabiliriz. Fakat tam bağımsızlığımızı sağlayamayacak olan bu gibi barışlar, anlaşmalarla ulusumuz hiçbir zaman varlığına ve huzura kavuşmuş olmayacaktır. Belki silahlı mücadelesini bırakarak yıkıma sürüklenmeye izin vermiş olacaktır. Eğer ulusum bunu kabul etseydi, bunu kabul etme yaradılışında olsaydı, iki yıldan beri mücadele etmeye de zaten gerek yoktu. Daha ateşkes anlaşmasının ertesinde hareketsiz kalmam mümkün olabilirdi. Möslü Franklin Buyon bu açıklamam karşısında ciddi ve samimi olarak fikir ve görüşler ileri sürdü ve en sonunda bunun zaman meselesi olduğu düşüncesini ortaya koydu. Franklin Buyon'un çıkışı bulduğu nokta bunu zamana yayabilmek. Çünkü kendisi de attığı adımın ne kadar önemli olduğunu biliyor. Yani burada yapacağı anlaşmanın az önce anlattığım gibi Bekir Sami Bey'in Londra'da attığı adımdan daha önemli bir sonuç doğurabileceğinin farkında. Çünkü ilk kez itilaf devletlerinden bir tanesi gerçek bir muhatap olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'ni ve onun yasal temsilcisini yani ulusal bağımsızlık savaşının önderini muhatap almış durumda öyle bir muhataplık ki bu az önce söylenen sert sözler eşliğinde bir kararlılık da ifade ediyor. Yani demin anlattığı gibi anlaşmalar imzalanabilir bunun sonucunda bir şeyler de elde edilebilir ama bizim derdimiz bu değil. Tam ve kati bağımsızlık istiyoruz biz. İstiyorsanız savaşmaya devam edebiliriz. Bu kararlılığın sonucu Ekim'in 20'sine kadar devam edecek bir süreç ve ardından Ankara Anlaşması imzalanıyor. Nedir Ankara Anlaşması'nın önemi? İşte bazılarınızın iyi en azından iyiliğe kıyısından köşesinden bulaşmış bir tarih öğretmeni varsa ki umarım vardır. Umarım olmuştur ya da kendi iyi niyetiyle okumaya devam etmiştir. Ankara Anlaşması koşulları itibariyle Ulusal Bağımsızlık Savaşı'nda Güney Cephesi'nin kapatılmasıyla sonuçlanır. Anlamı o güne kadar kuvvetlerinin ki toparlanmış kuvvetlerdir. Biliyorsunuz daha önce konuştuk burada uzatmak niyetinde değilim bu muhabbeti. Düzenli ordusunu Milli Mücadele başladıktan sonra oluşturmuş bir kuvvetten bahsediyoruz. Büyük Millet Meclisi hükümetinden bahsediyoruz. Onun en azından biraz soluklanabilmesidir. Ama biliyor musunuz? Tıpkı şu elinde kılıçla minbere çıkıp zeybeklik yapanın söylediği yalanda olduğu gibi. Onun hutbesinde sanki çok şartmış gibi atanın adını 30 Ağustos zaferini bir kez anmamasında olduğu gibi Ankara Anlaşması'nın başka bir hükmü daha var. Orada hüküm altına alınan kararlardan bir tanesi Süleyman Şah Turbesi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetki ve sorumluluğunda ve onun umdesinde kalması. Ne kadar tuhaf değil mi? Süleyman Şah Türbesi. Birilerinin palas pandıras toplayıp bugün ülkeye getirdikten sonra hala üzerinden kahramanlık hikayeleri anlattıkları türbe. Süleyman Şah Türbesi Ankara Anlaşması'yla bakın düşünün Anadolu'nun birliğini sağlamaya çalışan misak-ı milli sınırları içinde bir ulus, bir ulus devlet inşa etmeye çalışan zihniyetten bahsediyoruz. Ama hani bugün birileri anlatıyor ya böyle büyük e, milliyetçilik hikayeleri falan taslıyorlar. Ankara Anlaşması'nın hükümlerinden bir tanesi o. Süleyman Şah Türbesi'nden vazgeçmemek. Şimdi soruyorum size. Bugün bu kadar önemli bir zafer bayramını kutluyoruz. Hepimizin ulusal bağımsızlık savaşımızın 90, 99. zafer bayramını kutluyoruz. Soruyorum size hangisi büyük zafer bunlardan? Hani Anadolu'yu sadece yurt edinmiş Türkler için burada kapılarını açmış bir zaferi kutlamak mı? O yurdu kati hükümlerle Karar altına aldırmak üstelik bununla birlikte bazılarının anlattığı ecdat hikayelerine koftiden değil gerçekten sarılan bir ulusal bağımsızlık mücadelesi mi? Karar vermek yetkisi sizin tamamen size kalmış bir durumda. Ama şunu unutmayın lütfen. Tarih gerçekleri çarpıtılamayacak kadar önemli. Üstelik daha sonra Atatürk'ün tarih kongresi sırasında yolladığı o mektupta söylediği gibi yanlış yazılıp yanlış anlatıldığı sürece aslında sadece ulusal bir takım gerçeklerin yok olmasını getirmiyor beraberinde. Yeni bir zihniyet bilincinin, üstelik kötü bir zihniyet bilincinin inşasına da yol açıyor. Yani bugün anlatıldığı gibi büyük yalanlarla insanlar Kurtuluş Savaşı üzerinden hikayeler anlatıyor. Kimi burada sizinle bulunduğunuz mahalleden hikayeler anlatarak yalandan paraya tevil edilebilecek şeylerle çıkıyor karşınıza, büyük böbürlenmelerle, hikayelerle. Kimi hiç yokmuş gibi davranıyor. Oysa ortada temel bir gerçeklik var. Bugün bizim ulusal bağımsızlık savaşımızın 99. zafer yıl dönümü. Lütfen bu bayramı kutlamaktan çekinmeyin. Bu bayram o kadar önemli bir bayram ki üzerine bunca yalan inşa edilmiş. Üzerine bunca safsata uydurulmuş, unutturulmaya çalışılmış, yok edilmeye, yok sayılmaya varsa çalışılmış bir bayramken bugün hala 99 yıl sonra insanların üzerinde enfikir olması bu kadar basit bir zafer bayramı. Zafer dediğimiz şey öyle hamasi nutuklarla anlatılabilecek bir şey değil. Az önce size sadece birkaç cümlesini okudum. Kararlılıkla oluşturulmuş bir kavram. Öyle bir kararlılık ki bu. Eğer varsa var yoksa yok. Ve o yokluk sizin uluslar ailesi içinde saygın onurlu bir birey olarak var olup olmayacağınızı da anlatıyor. Yani size itiraf devletlerinin yolladığı bir temsilci onun eliyle misak-ı milli sınırlarınızı da zapt altına aldırabiliyorsunuz ve üstelik onlara kabul ettirebiliyorsunuz ya da bugün Süleyman Şah Türbesi'ni bundan 99 yıl önce bundan 99 yıl önce böyle bir karar altına aldırmışken Bugün onun arkasından bambaşka hikayeler anlatıp insanlara şunları söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki onlara sizin bugün yaşadığınız zafer var ya, o zafer değil önemli olan. Asıl zafer Anadolu'yu yurt edinmemizle ilgili olan zafer. Oysa bugün burada hala varlığımızı sürdürebiliyorsak hiçbirinden vazgeçmek zorunda değiliz. Bu ikiliye, bu ayrımcılığa kanmamak zorundayız her şeyden önce. Zaferin anlamını bilerek, zaferin anlamını gerçekten yerine koyarak anlatmak zorundayız. Ve öyle bir şey ki bu, anlatım Neresinden tutarsanız tutun hepsi kulağınızın bir yerinde kalacak bir anlatım. Büyük Usta Nazım'ın ki biliyorsunuz Cuma günü umarım altında kalmam becerebilirim. Ben size onu anlatmaya çalışacağım. Nazım Hikmet'i arkada gördüğünüz memleketimden insan manzaraları eşliğinde 200'den fazla karakterle aslında bu coğrafyayı bu toprakları nasıl anlattığını göreceğiz. Kendi yaşama eşliğinde Nazım'ın onun anlattığı Kuvayi Milliye Destanı eşliğinde o çok bildiğiniz satırlarla aslında. Yani Kocatepe'den Afyon Ovası'nı atlayabilecek bacaklarında o sabırsızlık kafasında o kararsızlık olan sarışın bir kurda benzeyen o büyük kumandanın eşliğinde. Bugün bizim Zafer Bayramımız. Zafer Bayramımız hepimize, ama hepimize kutlu olsun, mutlu olsun. Lütfen herkes, ama herkes bu Zafer Bayramı'nın anlamını iyi bilsin. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Koca Tepe'den Afyon Ovasına atlayacaktı.